Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 43.555 seviyelerindeyiz ve dünkü kapanış özellikle 100 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanması bizim için olumlu olacaktı ama şu 100 günlük hareketli ortalamanın altında 43.892 seviyesinden bir kapanış geldi. 100 günlük hareketli ortalama şu an için 44.163 seviyesi direnç noktası ve dün için bu tabii ki. Bugün 44.151 seviyesi ve gördüğümüz en yüksek seviye 44.063 seviyesi. Şu an için 100 günlük hareketli ortalamanın tabii ki üzerine atabilecek miyiz? Bunu göreceğiz ama şu, tabii ki bir düzeltme, küçük bir minör düzeltme içerisinde Bitcoin devam edebilir. Daha önce de olduğu gibi 100 günlük hareketli ortalamaya dokunmuştu ama bu seferkinde 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yaptık. Tabii ki buradan bir düzeltme yapıp buradaki MA50 günlük hareketli ortalamanın olduğu noktaya gelip buradan, yani 41.700 seviyesi şu an için MA50 günlük hareketli ortalamanın destek noktası. Bu seviyeye kadar geri çekilip buradan yukarı yönlü bir atak yapabilir. Daha önce yapmış olduğu gibi. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek, önümüzdeki saatler neler gösterecek, bunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen grafik bazlı açtığımız zaman MA Ribbon'u buradan kapatalım. Şu an için takip ettiğimiz direnç noktalar arkadaşlar. Biliyorsunuz beyaz hareketli ortalamanın, düzeltiyorum, beyaz çizginin bulunduğu bölge 44.549 seviyesi. Bu seviye üzerinde bakın daha önce dokunmuştuk. Burada kapanış yapamadık. Bu bölgede kapanış yapamadık ve bu bölgede de yine kapanış yapamadık. Bizim için şu an en önemli nokta 44.549 seviyesi üzerinde kapanışlar yapabilmek. Tabii ki dün bu seviyenin üzerine çıktık. Ciddi bir yükseliş oldu 45.400 seviyesine kadar ama bu seviyenin tabii ki üzerinde yine kalmayı başaramadık. Tabii ki buradaki beyaz çizgi 44.549 seviyesini geçtikten sonra buradaki kırmızı çizginin bulunduğu nokta 45.500 seviyesi. Burası da önemli bir direnç noktası. Öncelikle 44.549 seviyesi üzerinde kalmayı başaracağız ve daha sonra da bu seviyenin üzerine çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki 44.500 ile 45.600 arasında şu an için önemli bir direnç noktası var. Biraz önce MA Ribbon tarafından açtığımız zaman bakın MA Ribbon direnç noktası şu an için 44.100 günlük hareketli ortalama 44.151 seviyesi. Arada 44.549 seviyesi önemli bir direnç noktası. Yine 45.500 seviyesinde direnç ve 45.667 200 günlük hareketli ortalama direnç noktası. Mutlaka bu seviyelerin biz üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki geri çekilmelerde aşağı noktalarda şu an için 42.843 seviyesi. Bakın bu sarı çizginin bulunduğu bölge takip edeceğimiz destek noktası. Olur da bu bölge aşağı yönlü kırılırsa 41.700 seviyesi arkadaşlar destek olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki yükselen trendler, düzeltiyorum, alçalan trendler kırıldıktan sonra Kırılımlar gerçekleştikten sonra bazen retest yapar, retest yapmadan da yükseliş yaptığı durumlar söz konusu. Ve şu an için eğer ki bu bölgeye 42.843, 41.700 bu seviyeleri aşağı yönlü kırıp buradan bir retest yapabilir mi? Yani 40.500 seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olur mu? Olabilir arkadaşlar. Onun için şu an takip edeceğimiz destek noktası 42.843 seviyesi. Bugün için bu seviyenin aşağı yönlü geçilmemesi gerekiyor. Olur da aşağı yönlü kapanışlar gelirse o zaman 41.700 seviyesi takip edeceğimiz nokta. 4 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da grafikte benzer durum söz konusu arkadaşlar. Şu an için burada 44.549 seviyesi, aşağıda da 42.843 seviyesi takip edeceğimiz nokta. Bollinger Bandına baktığımız zaman da şu an için dün hatırlarsanız Bollinger Band orta band bu seviyelerdeydi. Dolayısıyla Bollinger Bandları çok fazla açıldığı zaman fiyatlar bir müddet yatay hareket eder ve Bollinger Bandları bir araya toplanır arkadaşlar. Ve şu an için Bollinger Bandı da orta destek noktası 42.926 seviyesi takip edeceğimiz nokta önemli arkadaşlar. Bakın aynı zamanda 42.843 biraz önce sarı çizginin bulunduğu nokta ve Bollinger orta bandı 42.925 seviyesi. 4 saatlik zaman diliminde MA Ribbon'a bakalım. MA Ribbon'a baktığımız zaman da yine MA Ribbon'un üst destek noktası 42.770 seviyesi. Hemen şuradan Bollinger alt bandına bakalım. Şu an için Bollinger alt bandı 39.416 seviyesinde. Tabii ki zaman geçtikçe band biraz daha yukarı doğru gelecektir arkadaşlar. Bu da şu şekilde, yani şu şekilde birleşip muhtemelen şöyle hareket yapma ihtimali yüksek. Tabii ki buradaki hareket aşağı yönlü kırılım 41.700 seviyesine mi yoksa burada biraz daha dinlenip daha sonra bu şekilde yükseliş devam edecek. Bunu da göreceğiz ilerleyen saatlerde arkadaşlar. Takip edeceğimiz noktaları söyledik. Destek noktaları, direnç noktalarını söyledik. Hemen buradan dominans tarafına geçelim. Tabii ki Bitcoin'in düşmesi artması önemli ama dominans tarafında şimdi baktığımız zaman altcoin'lere gerçekten ciddi manada, yani bir önceki 45.000 dolar seviyesindeki altcoin fiyatlarında değiliz maalesef. Tabii ki Bitcoin çok ciddi manada sert yükseliş gerçekleştirdiği için dolayısıyla para dominans tarafına aktı arkadaşlar. Hemen günlük grafiğe geçelim. Günlük zaman diliminde bakın arkadaşlar bu bölgede %44 seviyesindeyiz şu an için dominans tarafında ve yükselen trend devam ediyor. Hemen Bollinger Bandının bakın üzerinde bir kapanış geldi. Günlük bazda şu an için bandın tekrar içine girmiş durumda. Destek olarak takip edeceğimiz nokta artık 43.56 seviyesi. Yukarıda da 44.55 seviyesi arkadaşlar. Hatırlarsanız çok önceki analizlerimizde sürekli bundan bahsetmiştik. Burada bir bayrak formasyonu var ve bu bayrak formasyonu formasyon hedefi kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık %45.19 seviyesi diye bahsetmiştik ve şu an içinde bu seviyeye doğru yükseliş devam ediyor. MA Ribbon tarafına baktığımız zaman da 200 günlük hareketli ortalama bakın bu bölgede geçememişti. Daha sonra geri çekildi ve ondan sonra kırdı ve üzerinde şu an için yakın destek olarak 43.56 ve ardından da 43.26 seviyesi destek olarak takip edilecek noktalar arkadaşlar. Dominans tarafında. Tabii ki dominans tarafında önemli bir Bollinger Bandları bu şekilde açıldıktan sonra momentumun güçlü olduğu, trendin güçlü olduğunu anlarız ve dolayısıyla dominans tarafında yükselişlerin devam etmesi beklenir arkadaşlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki saatlerde. Ama bu süreçte eğer ki Bitcoin düşerken dominansın artması altcoin'ler için gerçekten can sıkıntıcı olabilir. Ama arkadaşlar öncelikle tabii ki altcoin'ler yükselmeyebilir ama bizim için önce Bitcoin kendi hareketini yapsın. Daha önce de yaptı biliyorsunuz Bitcoin 20 yani 30 69 bin dolar seviyelerine kadar yükseldi ama altcoin'lerde istediğimiz hareketler maalesef gelmedi. Ama altcoin'lerin ciddi manada yükselebilmesi için önce Bitcoin'in kendini stabil bir noktada tutması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki altcoin'lerde de şöyle bir durum söz konusu. Özellikle 2017-2018'de altcoin rallisi vardı ama altcoin sayısı çok azdı. Şu an için belki en son 16.000 civarı diye biliyorum ama belki yanılıyor olabilirim. Daha yukarıda çıkmış olabilir. Ciddi manada altcoin var ve markete altcoin'e para girdiği zaman ciddi manada dağılıyor. Onun için artık topyekun bir altcoin rallisi olması mümkün değil. Ama şöyle bir altcoin olması, her coin kendi rallisini yapıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman genel olarak Avax'a, Solana'ya bunlar ciddi manada fiyat hareketleri yaptılar. Ve birçok altcoin'de özellikle token tarafında, coin tarafında kendi rallilerini yaptılar. Matic Polygon 2021'de yaptı, Dogecoin, yani bunlar kendi rallilerini yapıyorlar arkadaşlar. Onun için önümüzdeki süreçte de benzer durumlar söz konusu olacaktır. Bitcoin tabii ki yükselişine devam edecektir ama bu süreçte de markette para bir yöne yöneldiği zaman o altcoin kendi rallisini yapacaktır. Ben bu şekilde, onun için bu süreçte platform coinlerinden alım yapmanızı öneririm arkadaşlar. Google'a yazdığınız zaman platform coinleri diye, çünkü ben bu süreçte platform coinlerinin daha iyi bir rally yapacağını düşünüyorum. Daha iyi bir hareket yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dominans tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Son olarak USDT dominansı arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük resimde ikili tepe formasyonu vardı ve bu ikili tepe formasyonun kırılım noktası 3.78 seviyesi. 4 saatlik zaman diliminde bir oba formasyonu var ve bu oba formasyonu şu an için kırılımı gerçekleşmişti ve formasyon hedefi 3.78. Tabii ki bu hemen gitmeyecektir.
düzeltme yapa yapa gidecektir. Ve şu an için dün özellikle bahsettiğimiz 4.16 seviyesi, bakın bu bölgenin üzerine çıkmakta zorlanıyordu ve üzerine attı. Şu an için de 4 saatlik zaman diliminde orta band direnç noktası 4.24 seviyesi arkadaşlar. Tabii ki orta bandı kırdıktan sonra şu an için tekrar Bollinger orta bandına temas ediyor. Tabii ki bu seviyenin üzerine çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyeden red gelip aşağı doğru devam etmesi, o zaman Bitcoin tarafında bir yükselişten bahsedebiliriz. Ama bu seviye yukarı yönlü kırıp tekrar kırdığı direnci 4.45 seviyelerine, 4.50 seviyelerine doğru yükselişe devam etmesi o zaman can sıkabilir arkadaşlar. Bakın şu şekilde aldığımız zaman bu seviyeye kadar yükseliş gelebilir mi? Eğer gelirse Bitcoin tarafında bu sefer 41.700 seviyede, yani 42.843 seviyesi aşağı yönlü kırılıp 41.700 seviyesine kadar düşüş devam edebilir. Dominans tarafında şu an için görüntü tabii ki zayıf arkadaşlar. Zayıf olması Bitcoin tarafında olumlu yansıyacaktır ama şu an için bir dönüş süreci var. Bu bölgede 4.16 seviyesini yukarı yönlü geçmesi, Bollinger orta bandına günlük zaman dilimine bakın arkadaşlar. Hemen kapattığımız zaman günlük zaman diliminde Bollinger orta bandını kırdıktan sonra, daha önce de hatırlarsanız bu seviyede kırdıktan sonra temas etti, geri çekildi ve tekrar yükseliş gelmişti. Şu an içinde yine bu bölgeyi kırdık. Bollinger orta bandına temas edip bir düşüş onayı alabilir mi? Bunu göreceğiz ilerleyen saatlerde. 4.39 seviyesi şu an için Bollinger orta bandının direnç noktası. Tabii ki bu seviyenin üzerine çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyeye dokunup tekrar aşağı yönlü devam edebilir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.